Aynı yıl Denizli hapishanesine nakledildi. 2 ay sonra tahliye edilince de Emirdağ'a sürgün edildi. Yine hapsi münferit, yine o derin yalnızlık. Kapısında jandarmaların nöbet tuttuğu izbe bir ev ve geçen yıllar. Mahkemeler, beraat kararları vere dursun, gerçekte Nursi için değişen bir şey yoktu.
Aynı sırada oturduğumuz Rifat ismindeki bir arkadaşa sordum. Beraber ikinci sınıftaydım o zaman, ortaokul ikinci sınıf. Dedi ki o bizim dedi komşumuz. Çok iyi bir hoca efendi, iyi bir hocadır dedi. Bunun üzerine beraberce bir gün ziyaretine gittik. Yani ilk görüşmemiz Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile görüşmemiz bu şekilde başladı. 1940 senesi zannediyorum. 1940 senesi bir gün ikindiden sonra böyle karakol karşısında ahşap böyle karışık, yani işte ahşap deriz bize, tahtadan ağaçtan yapılmış bir ev. Altı ahır, üzeri iki odalı bir evdi. Tahta merdivenden kapıyı mandalını çektik. İp var dışarıda sarkıtılmış. Karakolun karşısında menfi olduğunu, oraya sürgün olarak geldiğini biz bilmiyorduk. Bilsek belki de korkar gitmezdik. Devamlı onu hükümet, karakol, efendim emniyet takip altında tutuyormuş. Bunu sonradan öğrendik. İşte mandalı çektik, kapıdan girdik içeri, tahta merdivenlerden yukarı çıktık. Sağ tarafa döndük, bir odaya girdik. Odanın içerisinde başı sarılı, böyle sarığa benzer şekilde başı sargılı, saçları biraz kulakları hizasına kadar uzun, böyle iri bıyıklı, sakalsız bir zat. Elinde kitap, böyle duvara yaslanmış yatağın içerisinde yarı beline kadar yorganla örtülü bir şekilde bize bakıyor. Sefa geldiniz kardeşim dedi. Siz şeye sordu, evvela o Rifat'a sordu. Sen bu arkadaş kim dedi, bu yanında getirdiğin, o komşusu olduğu için onu devamlı konuşuyorlarmış, tanışıyormuş.
Bu dedi benim arkadaşım dedi, mektep arkadaşım Abdullah dedi. Sonra çok memnun oldu Üstad Abdullah deyince. Ben dedi seni kardeşim olarak, talebem olarak kabul ediyorum. Benim dedi ağabeyim var Abdullah isminde. Onun yerine seni kabul ettim dedi. Ve o şekilde bizimle konuşmaya başladı. İlk konuşması Sözler Mecmuası'nın 13. sözün ikinci makamı ismiyle neşroldu sonradan. O konuşmamız Gençlik Rehberi'nin başlangıcı oldu.
Yıl 1948. Emirdağ'da geçen 4 yıldan sonra bu kez kaderde Afyon hapishanesi vardı. O çoktandır kanıksamıştı sürgün ve zindanları. Yeter ki gelecek nesiller imandan yoksun anarşistler olmasındı. Hatta artık hapishaneler onun için birer medrese-i Yusufiye'ydi. Kur'an'da anlatılan Hazreti Yusuf kıssasındaki zindana atfedilen bu tanım, Nursi'den sonra da fikir suçlularına yadigar kalacaktı. Afyon zindanlarında 20 ay telif ve tedris çalışmalarını sürdürdü. Son mahkemeleri sırasında iktidara Adnan Menderes'in liderliğindeki Demokrat Parti gelmişti. Ancak Demokrat Parti iktidarında da benzer uygulamalar devam etti. Üstad son yıllarını kendi isteğiyle Isparta'nın Emirdağ ilçesinde Risale-i Nur külliyatını tamamlama gayretleriyle geçirdi.
Üstad Hazretleri Emirdağ'a 1944 senesinde geldi. Ben o zaman 6 yaşında çocuktum. Üstad kırlara gidiyordu. Bizim de kapının önünden geçerken koşuyordu. Üstadın giyiniş tarzı, efendime söyleyeyim, böyle büyük, heybetli bir duruşu bizim dikkatimizi çekiyordu. Ve dikkatimi, ilgimizi çektiği için koşuyorduk. Elini büyük, o büyük bir hoca diye. Elini öpmek için koşuyorduk. Böyle zaman zaman biz vardığımız zaman elini veriyordu bize. Başımızda okşuyordu. Efendime söyleyeyim, elini öpüyorduk biz. Kırlara her zaman, her gün kıra çıkıyordu Üstad. Emirdağ'a gelişi de Denizli hapsinden sonra geliyor. Denizli hapsinden çıktıktan sonra Emirdağ'a nefyediyorlar mecburi ikamet için. İki jandarmayla beraber Emirdağ'a gönderiyorlar. Emirdağ'a bir gün ikindiden sonra akşam üzeri, ikindinin vaktinin çıkma zamanında intikal ediyorlar. Yanında da iki tane jandarma var. O zaman da her şeyin yasak olduğu zaman, Kur'an yasak, camilerde namaz kılmak yasak, ezanın Arapça okutması yasak, Türkçe'ye çevirmişler. Kıyafet kanunu çıkmış, kıyafet, sarık cübbe giymek yasak. Bu yasakların içerisinde Üstad Hazretleri onların hiçbir yasağını dinlemeden Sarık ve cübbesiyle beraber geliyor, ikindi namazını hükümet binasının önüne seccadesini seriyor ve ikindi namazını eda ediyor. Yanında da iki tane jandarma olduğu halde. Efendime söyleyeyim. Tabi Emirdağ'ında ufak bir yer olduğu için halkın ilgisini çekiyor. Bu kadar yasakların içerisinde nasıl bu namaz kılabiliyor? Camide namaz kıldırmıyorlar. Efendime söyleyeyim, kıyafetine bakıyorlar. Sarık var, cübbe var. Efendime söyleyeyim, bu kıyafet o yasak olduğu halde nasıl böyle gezebiliyor gibilerde dikkatini çekiyor halkın. Ve orada namazı eda ettikten sonra hükümete teslim oluyor. Karakola, başçavuşa teslim oluyor. Başçavuş üstadı şimdiki evinin o karşısında bir otel vardı. İçeride o zamanki o otele yerleştiriyorlar, gönderiyorlar. Sen burada kalacaksın diye. Ve orada o gün kalıyor. O gün de benim abim var. Mehmet Çalışkan, Osman Çalışkan, Hasan Çalışkan. Büyük abilerim bunlar. O küçük olan, Hasan Çalışkan abim olan, üçüncü küçük olan ve duyuyor üstadın geldiğini. Buraya büyük bir hoca gelmiş diyor. Ben bir gideyim ziyaret edeyim, bir ilgileneyim diyor ve gidiyor otelde ziyaret ediyor Hasan Çalışkan abi. Otele gidiyor, işte görüşüyorlar. O günkü ihtiyaçlarını gideriyor, lazım olan.